Dersimizde ne geçti Envarül Aşık'ın dersinde? Allah aşkıyla ağlayanların gözyaşları şehidin kanından da alimin mürekkebinden de ağır basar dedi orada. Allah aşkıyla ağlayan. Bir gün sahabiden birisi anlatıyor. Geceliğin gittim mescide, karanlık tabi o zaman. Efendimiz zamanında sallallahu aleyhi ve sellem daha mescitlerde ışık yok ya. <laughs> Akşam oldu mu zifiri karanlık. Mescitlerde ışık yok daha. Mescitlere ışığı kim koydu? Hazreti Ömer koydu radıyallahu teala. Şimdi bir takım gruplar var. Bunlar Efendimizin biz bazı şeyleri işari olarak bırakmıştır bize sünnet. Onları yapıyoruz ya, hepsine bid'at damgası vuruyorlar. Tesbih alsan tesbih bile bid'at diyor adam. Hep beraber tesbih çekersen o da bid'at. Şu bid'at, bu bid'at, hepsinin adına bid'at takıyor. Neden? Efendimiz yapmadı diyor sallallahu aleyhi ve sellem. E, Efendimizin zamanında ışık da yoktu. Otur karanlıkta bakalım. Işığı yakacak bid'at diyeceksin. Işığı yakma. Aygaz kullanma. Git dışarıda ateş yak. <laughs> Onların da algısına böyle cevap vermek lazım yani. Mescitlere ışığı Hazreti Ömer koydu radıyallahu teala anh. Gecenin zifiri karanlığında mescide gittim. Baktım birisi İhlas suresini okuyor. Sonra hüngür hüngür ağlıyor. Gecenin zifiri karanlığı, yani teheccüd vaktinde. Mescid-i Nebevi'ye gidiyor. Bir İhlas sesi geliyor. Sonra hüngür hüngür ağlamaları duydum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifi var. Yedi katı gökte, yedi katı yerde İhlas suresi üzerine oturtulmuştur diyor. Bütün sır onda yani. Yedi kat gökte, yedi kat yerde. Allahu Ekber. İhlas suresini okuyor, baktım birisi hüngür hüngür ağlıyor. Sonra yanaştım, baktım ki kim? Hazreti Osman. Radıyallahu teala. Hazreti Osman. Gece kalkıp teheccüd namazı kıldırmıyor mu bize Resulullah'a olan aşkımız yani? Malı olan malıyla neler yapıyor o aşk adına? Hazreti Osman radıyallahu teala neler yaptı Efendimizin aşkına? Davet ediyor. Davet ederken Efendimizin adımlarını sayıyor Hazreti Osman. Her adıma bir köle azat ettim. Bir köle azat ettim. Her adıma.
Bir, böyle Efendimiz gidiyor sayıyor Hazreti Osman. Bir, iki, üç, dört. Diyor Resul-i Ekrem, nedir bu ya Osman? Neyi sayıyorsun? Efendim her adımınıza bir köle azat ettim. Böyle. Hazreti Ali, Hazreti Fatıma. <laughs> Öyle paramız yok ki bizim de Osman gibi paramız olsa biz de azat etsek. Efendimiz onlara bir ibadet söylüyor. Siz de bunu yapın. Size de öyle sevap. Ya sen, sen Resul-i Ekrem'e aşık ol yeter ki Allah sana lütfunu mu esirgeyecek Celle Celaluhu. Efendimiz'e sırılsıklam aşık ol. Ne ibadet kapıları açılır önüne. Ne cevherleri açar Allah Subhanahu ve Teala. Ne ikramlar buyurur yani. İşte o kutlu peygambere olan muhabbet öyle güçlü olmalı ki bizi ayağa kaldırmalı. Kalkamıyoruz ayağa. Çok insan var biliyoruz tabii ki. Dünyanın farklı farklı yerinde bunlar. Kendi yanıyor aşkıyla ayağa kalkacak ama etrafındakilerin ağırlığı basıyor üzerine, kalkamıyor. O da var. O da var. Ne yapacak o zaman? He, senin gibileri ara o vakit. Resul-i Ekrem'e aşık olanlar var ya, hatta senden daha çok aşık olanlar. Onlarla beraber ol. Bu dünya gelip geçecek. Göçüp gideceğiz hepimiz. Efendimizin önüne çıkacağız. Resul-i Ekrem'in önüne çıkacağız. Hayatını oradan şerit gibi geçirecekler. Ne yaptın sen? Bakıyoruz Fransızın şu ahlakına uymuşsun. Alman'ın şu ahlakını almışsın. Amerikalı'nın bu ahlakını almışsın. Japon'dan bu, Çin'den bu. Benden ne almışsın? Söyle bakalım. Ya Resulallah diyor, sizden alacaktık ama işte <laughs> o dedi ki o gericiliktir. Bu dedi ki işte orta çağ karanlığını bize getirdiniz. Efendimiz diyecek ki sallallahu aleyhi ve sellem, biz bu İslam'ı yayarken güle oynaya mı yaydık? Sen hiç dinlemedin mi? O kıssaları dinlemeyi çok seviyordun hani. Duymadın mı o kıssalarda biz ne zorluklar çektik? Biz karnımıza taş bağlamadık mı? Biz Kabe-i Muazzama'ya ibadet etmeye giderken hani sen akrabalarından korkuyorsun ya. Tebbet suresi söylemiyor mu sana? Benim yengem, öz yengem, öz amcamın hanımı özellikle benim ayağıma bassın diye diken toplayıp önüme sermedi mi?
Benim geçeceğim yollara diken seriyordu. Benim ayağıma batsın da, ayağım acısın da, rahat rahat ibadete gitmeyeyim diye. Ben secdeye vardığımda Ebu Cehil arkamdan kararlaştırıp da üzerime işkembe attırtmadı mı? Ben secdedeyken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sana birisi ters konuştu, sana birisi yan baktı, sana birisi zoruna gidecek laf söyledi. Hemen dedin ki, o ben dervişim, ben ilim ehliyim, ben büyük adamım. Benim bu sahip olduğum sıfatlarla bana böyle bir şey nasıl yapılabilir? Yahu ben Allah'ın Habibiyim. İki cihan sultanıyım. Yerde gökte benim ismimi anıyorlar. Bana dua ediyorlar. Benden öncekiler de benden sonrakiler de benim hürmetime Allah'tan istiyorlar. Benim üzerime işkembe atmışlar ya. Secdedeyken. Sen neyden bahsediyorsun? Senin sıfatın neymiş ya? Allah Subhanahu ve Teala onu manevi bir güneş eyledi. Güzel kim varsa güzel, o güneşten bir ışık ona değdi diye. O güneşin üzerine ne çirkeflikler yapmak istediler de o onların hiçbirisini aldırış etmedi. O Ebu Cehil ki o kadar planlar, o kadar rezil etmek için oyunlar yaptı. yüz otuz küsür sefer ayağına gitti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Onu İslam'a çekmek için.